Keyfin mi yok senin?
Yoruldum be usta.
Senin o gözlerinde aşık Mihre'yi göreceğim. Bir gün benden özür dileyeceksin.
Ya benim bir annem varken ben yetiştirme yurdunda büyüdüm. Farkında mısın? Ben günlerce, gecelerce seni bekledim ya.
Erol'u yalanlarınla kandırdın ama ben senin gerçek yüzünü görüyorum.
Ben ne yaptım sana?
Sen beni işimden gücümden etmeden rahat etmeyeceğim
Ya bırak!
Eğer benim başıma bir şey gelirse senin için de hiç iyi olmaz.
Onların kılına bir zarar gelirse.
Sen de mi şimdi gitmek istiyorsun Ayliz? Git!
Patikleri sen mi aldın?
Erol.
Çok, çok bir şey oldu abi, ben çok kötü bir şey oldu.
Erol ne oldu?
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.